Talip abi günaydın.
Günaydın, hoş geldin Ceyhuncuğum.
Hoş bulduk. Ya benim akşam aklıma bir şey takıldı da onu geleyim sorayım halledeyim dedim. Bu benim dün gördüğüm çocuk var ya.
Ha, Kıvançcan, Hülya Hanım'ın oğlu.
Ev sahibinin oğlu o değil mi?
Hı hı.
Benim ona bir şeyler sormam lazım.
Onlar şimdi annesiyle çarşıya gittiler. Öğlene doğru gelir ama.
Anladım. Peki ben burada beklesem olur mu?
Tabii tabii, bekleyebilirsin. Geç içeri, kahvaltı yaptın mı?
Abi bizimki kahvaltısız bırakır mı ya?
Polis abisi bak, Kıvançcan geldi.
Gel bakalım Kıvanç. Hoppacık. Şimdi ben buraya niye geldim biliyor musun? Sana böyle birkaç soru soracağım. Şimdi Kıvanç bu evden bir yüzük kaybolmuş.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Hani böyle sihir gibi. Sihirbazlar olur ya böyle bir şeyi böyle ortadan böyle puf diye kaybederler. Onun gibi işte.
Sihir mi? Benim de bir sihirbazım var.
Öyle mi? Bak ben de onu soracağım sana ya. Şimdi bu sihirbaz en son ne zaman geldi Kıvanç?
Dün gece bekledim ama gelmedi.
Ha, gelmedi. Peki önceki gece gelmiş olabilir mi? Anladım. İlk ne zaman geldi peki?
Doğum günümde.
Doğum gününde. Evet Talip abi, Kıvanç'ın doğum gününde bir sihirbaz vardı değil mi? Eminiz buna.
Evet, ne oldu ki?
Abrakadabra.
Ne ayak lan bunlar? Koca adamı eve bırakmalar falan. Ha?
Kandemir abi.
Ha, merhaba Ceyhun.
Merhabalar. Ne haber Bahadır? Şov yapmayacaksınız ama maçta.
İşte.
Derya nerede?
Yaren'le dükkana gitti, birazdan gelir. Hayırdır?
Ya ben dedim ya Talip abinin evine hırsız girdi diye. Derya da o gün tiyatrocu arkadaşlarını mı getirmiş? Bir de aralarında sihirbaz mı varmış ne? Ben biraz onlardan işkillendim. Hani bir konuşayım diyorum.
Sihirbaz varmış. Ne alaka?
Ya gece birisi girmiş. Bunların değerli bir yüzüğü varmış, onu çalmış. Talip abi yumruk atmış falan.
Yüzük mü çalınmış?
Hı hı.
Evde.
Evet.
Ya gençler ne zahmet ettiniz bunca işinizin arasında.
Estağfurullah Talip abi, ne demek? Bir geçmiş olsun diyelim dedik, tatlı getirdik sana.
Sağ ol.
Abi gözün nasıl oldu? Daha iyidir inşallah.
Geçti. Keşke tek acıyan gözüm olsa. Ya gençler yanlış anlamayın ama size bir şey sormak zorundayım. Hani Derya ile gelen bir ekip vardı ya, sihirbaz falan. Polis ondan şüpheleniyor çalınan yüzükle ilgili. Onunla ilgili size ulaşmak istedi Ceyhun. Aradı mı sizi?
Yo, Ceyhun kardeşim aramadı daha da. Bizim sihirbaz çocuk delikanlı çocuktur. Yapmaz öyle şeyler ama.
Ya ben çok sıkıştım da bir lavaboya kadar gidip geleyim Talip abi.
Hemen sağda.
Biliyorum biliyorum yerini, sağ ol.
Talip abi. Nasıl gidiyor Şehriban ablayla? Ha? Elektrik alıyorsunuz mu? Her şey yolunda mı?
Nasip işte. Bekliyoruz.
Ne? Ne oluyor oğlum? Kimi dövüyorsun lan rüyanda?
Babacığım biz de bir Tuncer'i bırakalım. Ben kendim giderim Ferdi.
Yok oğlum, terli terli hasta olursun.
Ya giderim giderim ben ya.
Tuncer sen ağzını kapatamadığın için hapşurun ağzımıza yüzümüze göre hadi kardeşim.
Ya gece birisi girmiş. Bunların değerli bir yüzüğü varmış, onu çalmış. Talip abiye yumruk atmış.
Ulan Ferdi. Ulan Ferdi.
Kıvanç! Anneciğim bu yüzük sende miydi? İnanmıyorum ya.
Anne, sihir yapayım mı sana? Yüzüğü kaybedeceğim bak şimdi.
Biz 2 gündür bunu arıyoruz Kıvanç. Neden bir şey söylemiyorsun? Bak bir daha eşyalarıma dokunursan sihirbaz mirbaz yok sana.
Bahadır! Bahadır!
Efendim abi.
Geldi mi Ferdi?
Yok abi, gelmedi daha.
Nerede lan bunlar? Efendim Ceyhun?
Alo Kandemir abi. Ya kusura bakmayın rahatsız ediyorum bu saatte de. Derya'ya ulaşamadım. Ona şeyi soracaktım, bu sihirbazı falan. Fakat gerek kalmadı. Yüzük bulunmuş. Evin çocuğu almış yüzüğü saklamış. Gerçi kameralar da kapalı ama yani evden de başka bir şey çalınmamış. Şimdi Talip abi yumruk atıp kaçan kimdir, nedir yani necidir? Ona bakacağız artık.
Peki Ceyhun sağ ol.
Bu arada Talip abi vardı ya hani, o işten ayrılmış, memleketine mi dönecekmiş?
Hadi ya.
Neyse işte. Yani kısacası işte evin çocuğunun şımarıklığı adama patladı.
Gurur yaptı tabii. Hırsız yaptısı yemek kolay hazmedilecek şey mi? Ya bir konuşsaydık belki ikna ederdik.
Bilmiyorum, karar şey gibi. Kesin gibi sanki. Yani neyse Kandemir abi ya, daha fazla başınızı ağrıtmayayım. İyi geceler.
Peki Ceyhun sağ ol.
Ah, Mahmut Hoca merdivenlerde bizi bekliyor.
Abi çok fena bir döner yedik. Alalım mı sana da?
Abi 200'ü kasaya koyduk. Yukarıda eğlenelim mi?
Karlos sen odana gir.
Odama mı?
Odana gir. Yazıklar olsun lan sana. Yazıklar olsun.
Karlos ne oluyor ya?
Biz neyiz? Ekip miyiz sadece? Çete miyiz? Para çalıp aralarında kırışan hırsız tayfası mıyız? Neyiz oğlum biz?
Aileyiz abi.
Aileyiz. Birbirini seven, birbirine yalan söylemeyen, birbiri için ölümü göze alan, kendi yalan, özü gerçek bir aileyiz. Peki sen bu ailenin bir ferdi olarak ne yaptın Ferdi? Ha? Gidip açgözlülükten kendi başına soygun yaptın. Kahramansın ya. Sen çok cesursun ya. Biz bir <laughs> bilmiyoruz ya.
Estağfurullah abi.
Ben kendi başıma soygun yapmayı beceremez miyim sanıyorsun? İstesem bir gecede çalarım 1 milyonu. Ama kendi değerlerime, vicdanıma ihanet ettikten sonra, bu gemi battıktan sonra kaptanı kurtarsam neye yarar? Biz oraya tabloyu çalmaya gittik. Ama sen çalarken yüzüğü gördün, dayanamadın, gece gidip onu da çaldın. Hiç düşünmüyor musun lan bu kadar insanı? Ya iz bıraksaydın, ya yakalansaydın.
Abi haklısın. Çok özür dilerim. Ama iz bırakmadan zararsız hallettik.
Hallettik. Senin yüzünden 20 yıldır orada çalışan insan hırsız yaftası yedi, işi bıraktı, memleketine döndü. 20 yıldır kısmetini bekleyen kadın Şehriban senin yüzünden belki mutluluğundan oldu.
Benim yüzümden gitmiş yüzüğü çalmış.
Ah be Ferdim be ya.
Hep senin dik kafan yüzünden, aç gözlülüğün yüzünden.
Abi tamam. Seni çiğnedim. Kendi başıma göre hareket ettim ama... Aç gözlü deme abi bana. Ben kendim için mi çaldım?
Kahramana aşıksın ya sen. Ondan çaldın. Derya için çaldın. Söylesene.
Kandemir abim. Abi be. Yukarı çıksak abi. Hep beraber sakin sakin konuşsak.
Cevap versene Ferdi. Derya için yapmadın mı? Ceyhun'dan bir an önce kurtulsun diye yapmadın mı?
Ben Derya'yı seviyorum abi.
Sevme dedim sana! Aşk hata yaptırır dedim! Ceyhun yakalıyordu oğlum seni. Bütün hayallerimiz mahvoluyordu. Bu tezgah bitecek. Hepimiz temize çıkacağız. Ama senin yüzünden hepimizin hayalleri yanıyordu lan. Kendi hayalini bile yakıyordun sen.
Hani abindim lan? Ha? Hani babandım? Ne yapayım lan ben sana? Gözüme görünme. Yürü lan bu evden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?